Değerli takipçilerimiz, bugün sadece bir siyaset filozofu değil, aynı zamanda bir eylem insanı, zorlu koşullarda dahi üretkenliğini korumuş bir aydın olan Antonio Gramsci'yi konuşacağız. Yarın da değerli Alişan hocamız ile hapishane defterlerini konuşacağız. Daha önce de çocuklarıma mektupları konuşmuştuk. Bu videomda e, Gramsci tanıtmak istiyorum. Çünkü herkesin, özellikle gençlerin tanıması gerektiğini düşünüyorum. yirminci yüzyılın en etkili Marksist düşünürlerinden biri olarak iktidar, kültür ve devrim arasındaki karmaşık ilişkilere getirdi. Özgün bakış açısıyla günümüzü anlamak için bize de rehberlik ed- edecek bir isim. Antonio Gramsci'nin hayatı erken yaşlardan itibaren zorluklarla şekillendi. bin sekiz yüz doksan birde İtalya'nın Sardinya adasına yedi kardeşin dördüncüsü olarak dünyaya geldi. Ailenin yoksulluğu ve Gramsci'nin çocukluğunda geçirdiği ciddi sağlık sorunları, özellikle kamburluğa yol açan bir rahatsızlığı vardı. Onun dünyaya farklı bir gözle bakmasına neden oldu. Zorlu deneyimler belki de onun ezilenlerin, marjinalize edilmişlerin perspektifini bu kadar derinlemesine anlamasına katkıda bulundu. Zekası ve öğrenme azmi sayesinde burs, burs kazanarak Torino Üniversitesi'nde dil bilimi okumaya başladı. Torino o dönemde İtalya'nın sanayi merkeziydi ve sınıfın yoğunlaştığı bir şehirdi. Gramsci burada hem akademik bilgisini derinleştirdi hem de sosyalist çevrelerle tanışarak siyasi bilinci gelişmeye başladı. Gazetelerde yazılar yazmaya başladı, işçi hareketlerine katıldı ve kısa sürede keskin bir entelektüel ve etkili bir hatip olarak öne çıktı. Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı toplumsal çalkantılar ve ardından gelen işçi grevleri Gramsci'nin Marksist düşünceye olan ilgisini pekiştirdi. bin dokuz yüz yirmi birde İtalya Komünist Partisi kurucuları arasında yer aldı ve partinin önemli liderlerinden biri haline geldi. Parlamento üyesi seçilmesine rağmen yükselen faşist dalga onun siyasi kariyerini kısa kesti. bin dokuz yüz yirmi altıda Mussolini rejimi tarafından tutuklandı ve ömrünün geri kalanını hapishanede geçirdi. Ancak Gramsci'nin fiziksel esareti düşünsel özgürlüğünü kısıtlayamadı. Hapishane yıllarında kısıtlı im- imkanlara rağmen binlerce sayfalık notlar kaleme aldı. İşte bu notlar ölümünden sonra bizim de yarın konuşacağımız hapishane defterleri olarak yayınlanarak yirminci yüzyılın en önemli siyaset felsefesi eserlerinden biri haline geldi. Sağlığının giderek kötüleşmesine rağmen Gramsci faşizmin yükselişini, Marksist teorinin eksikliklerini ve devrimci stratejileri derinlemesine analiz etmeye devam etti. bin dokuz yüz otuz yedide hayata veda ettiğinde ardında sadece çileli bir yaşam öyküsü değil, Aynı zamanda çağımızın sorunlarına ışık tutan eşsiz bir düşünce mirası bıraktı. Bu kitaptan dolayı iki üç haftadır sürekli araştırma yapıyorum. Şimdi bu araştırmalarımdan, okuduklarımdan yola çıkarak Gramsci'yi daha iyi anlamak için kilit kavramlardan biri hegemonya. Bunu çok iyi anlamak gerekiyor. Marksist gelenek iktidarı genellikle ekonomik temeller ve devletin zor aygıtları, ordu, polis, mahkemeler üzerinden açıklar. Gramsci ise egemen sınıfın sadece zor kullanarak değil, aynı zamanda kültürel ve ideolojik bir üstünlük kurarak da iktidarını sürdürdüğünü öne sürer. İşte bu kültürel ve ideolojik üstünlüğe hegemonya, egemen sınıfın kendi dünya görüşünü, değerlerini, inançlarını ve yaşam biçimini tüm topluma yayarak bu görüşlerin doğal, evrensel ve kaçınılmaz olarak algılanmasını sağlaması sürecidir. Bu süreçte eğitim sistemi, medya, din, sanat, edebiyat gibi çeşitli ideolojik aygıtlar önemli rol oynar. Bu aygıtlar aracılığıyla bireylerin düşünceleri, değerleri ve davranışları ince ince şekillendirilir ve mevcut toplumsal düzenin meşrutiyeti sağlanır. Hegemonya sadece bir yanılsama değil, bireyler egemen ideolojiyi içselleştirerek kendi rızalarıyla mevcut düzene katılırlar. Bu nedenle devrimci bir dönüşüm için sadece ekonomik eşitsizlikleri ortadan kaldırmak yetmez. Aynı zamanda egemen sınıfın kültürel hegemonyasını sarsmak ve ezilenlerin kendi alternatif dünya görüşlerini, kendi karşı hegemonyalarını inşa etmeleri gereklidir. Gramsci devleti analiz ederken sivil toplum ve siyasi toplum arasında önemli bir ayrım yapar. Siyasi topluma bakalım. Devletin doğrudan zor, zor kullanma aygıtlarını ordu, polis, yargı sistemi, hapishaneler bunlar, bunlar ifade eder. Siyasi toplumu ifade eder. Bu alan egemen sınıfın muhalefeti bastırmak ve düzeni korumak için kullandığı araçları içerir. Sivil toplum, devlet ile ekonomi arasında yer alan gönüllü kuruluşlar, sendikalar, siyasi partiler, kiliseler, okullar, medya, kültür, sanat kurumları gibi çeşitli özel örgütlenmeleri kapsar. Gramsci'ye göre hegemonya mücadelesinin asıl alanı burasıdır. Egemen ideolojiler sivil toplum kuruluşları aracılığıyla üretilir, yayılır ve benimsenir. Devrimci bir strateji sadece siyasi iktidarı ele geçirmeye odaklanmakla kalmamalı. Aynı zamanda sivil toplumdaki hegemonya aygıtlarında nüfuz etmeyi, alternatif düşünce ve kültürleri geliştirmeyi hedeflemelidir. Uzun soluklu ve sabırlı mücadeleye Gramsci Mevzi Savaşı adını verir. Organik entelektüel bilincini inşa edenler. Gramsci her toplumsal sınıfın kendi entelektüel tipini ürettiğini savunur.
Ancak o entelektüelleri sadece düşünürler olarak değil, aynı zamanda sınıfların çıkarlarını temsil eden, onların bilincini şekillendiren, örgütlenmelerine öncülük eden figürler olarak ele alır. Bu bağlamda iki tür entelektüelden bahseder. Geleneksel entelektüeller, ta, geleneksel entelektüeller, tarihsel olarak var olan genellikle belli bir meslek grubuna din adamları, hukukçular, akademisyenleri ait olan ve kendileri toplumsal bağımsız evrensel bilgiye sahip kişiler olarak gören entelektüellerdir. Gramsci'ye göre çoğu zaman egemen sınıfın ideolojisini yeniden üretirler ve organik entelektüeller. Doğrudan belirli bir toplumsal sınıfın pratik faaliyetlerinden dolan, doğan o sınıfın deneyimlerini, ihtiyaçlarını ve dünya görüşünü ifade eden entelektüellerdir. Örneğin işçi sınıfın sendika liderleri, militanları, kendi yayınlarını yapan gazetecileri, organik entelektüellere örnek verilebilir. Devrimci bir dönüşüm için ezilen sınıfların kendi organik entelektüellerini yetiştirmesi, onların aracılığıyla kendi özgün düşüncelerini, kültürlerini ve siyasi projelerini geliştirmesi hayati önem taşır. Organik entelektüeller halkın bilincini yükselterek karşı hegemonik bir bloğun oluşmasına katkıda bulunurlar. Gramsci devrimci mücadele için iki temel stratejik yaklaşım önerir. Mevzi savaşı ve manevra savaşı. Manevra savaşı hızlı bir saldırı, Rus devrimi gibi devlet aygıtının zayıf olduğu ve toplumsal krizin derinleştiği durumlarda etkili olabilir. Mevzi savaşı sivil toplumdaki hegemonya kalelerinin adım adım ele geçirilmesi, kültürel ve ideolojik alanda uzun soluklu bir mücadele yürütme için. Batı Avrupa gibi güçlü sivil toplum yapılarına sahip egemen sınıfın ideolojik kontrolünün daha katı olduğu toplumlarda bu daha uygundur. Gramsci Batı Avrupa bağlamında mevzi savaşın önemini vurgular. Burada devrim sadece bir siyasi darbeyle değil, aynı zamanda sivil toplumda köklü bir dönüşüm, yeni bir kültürel ve ideolojik hegemonyanın inşasıyla mümkün olabilir. Bu sabırlı bir örgütlenme, eğitim, propaganda ve kültürel üretim faaliyetlerini gerektirir. Antonio Gramsci'nin düşünceleri ölümünden sonraki yıllarda giderek daha fazla ilgi görmüş ve farklı disiplin, disiplinlerde, bunlar siyaset bilimi, sosyoloji, kültürel çatışmalar, iletişim bilimleri gibi önemli bir referans noktası haline gelmiştir. Gramsci'nin hegemonya kavramı günümüz popüler kültürün ve medyasının ideolojik işlevlerini anlamak için güçlü bir araç sunar. Televizyon programları, filmler, müzik, sosyal medya gibi mecralar aracılığıyla Hangi değerlerin yüceltildiğini, hangi söylemlerin tekrarlandığını ve bunların toplumsal algıları nasıl şekillendirdiğini Gramsci'nin teorisiyle daha iyi analiz edebiliriz. Küreselleşme, neoliberal politikalar ve otoritenin güçlendiği günümüzde Gramsci'nin sivil toplum vurgusu daha çok önem kazanmıştır. Farklı toplumsal hareketler, sivil toplum kuruluşları ve aktivist gruplar karşı hegemonik mücadelelerin önemli aktörleri olarak ortaya çıkmaktadır. Organik entelektüel kavramı, aydınların sadece akademik çalışmalar yapmakla kalmayıp, aynı zamanda kendi toplumsal bağlamlarına duyarlı olmaları, ezilenlerin sesini duyurmaları ve toplumsal değişime katkıda bulunmaları gerektiğini hatırlatır. Gramsci'nin mevzi savaşı ve manevra savaşı arasındaki ayrımı, farklı siyasi koşullara uygun stratejiler geliştirme konusunda bize yol gösterir. Özellikle demokratik rejimlerde uzun vadeli kültürel ve ideolojik mücadelenin önemi daha da artmaktadır. Gramsci'nin hegemonya analizi, kimlik politikalarının ve kültürel mücadelenin neden siyasi mücadelenin merkezine yer aldığını anlamamıza yardımcı olur. Farklı kimlik gruplarının kendi seslerini duyurma, kendi kültürlerini yaşatma ve ayrımcılığa karşı mücadeleleri hegemonik düzeni sarsma potansiyeli taşır. Sevgili dinleyiciler, Antonio Gramsci'nin engin düşünce dünyasına yaptığımız bu uzun soluklu yolculuk umarım sizlere yeni bir bakış açısı kazandırmış ve zihninizi harekete geçirmiştir. Gramsci'nin çileli hayatı ve derinlikli fikirleri günümüzün karmaşık sorunlarını anlamak ve daha adil bir dünya için mücadele etmek adına bizlere ilham vermeye devam ediyor. Unutmayalım ki hegemonya sürekli yeniden üretilen ve aynı zamanda sürekli olarak meydan okunan bir olgudur. Kendi düşüncelerinizde, eylemlerinizde ve örgütlenmelerinizde bu mücadelede biz de aktif rol alabiliriz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Antonio Gramsci hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha önceki videolarımızda Edward Said'in Entelektüel Sürgün Marjinal Yabancı kitabı, kitap yorumlamamızı dinleyebilirsiniz. Herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.